La benden korkuyor ha.
Korkuyor. Tabii benden korkuyor demiyorsun da.
La Kubi öyle bakma, o yavşaklarda bir sürü item var ha.
Aa durun, VS'ye başlıyor uşak, hazır olun.
Haydi.
Devrim melek miymiş neymiş bir lonca varmış. Aç dedi, aç dedim, açıyor.
Ya oğlum onlar ezik ya.
Hemen hemen gitmeyek bakın hala. Direkt dalınca korkudu yok.
Dur sana vermiyorum. Kubi karın olayım mı lan? <laughs> Alo.
Yok ben sana küsüm.
Osman'a veririm bak ha.
Ver.
Gel.
Herkese vesile yolladım la. Hepsi bir gelsin. Lan o
Kime
şamanı düzdüm.
Şaman'a yöneldi mi o?
Şu mavide kim var la?
Yok, şamanı düzdüm. Şamanı düzdüm, savaşçıdan da suradan da daha iyi kesiyor.
O Osman'ı öyle kesmişsindir.
Ha bayrak bir de kim var?
Neredesin Kubi?
Sana ne?
Abo lan lan lan. Öyle mi olduk şekerim?
Ne oldu? Ne?
<laughs> Hadi.
Oğlum serbeste alıyorum. Kenara çekil Mehmet. Çok gaza geldim kanki.
Dur dur dur, ben gruptan çıkayım, ben iyi olacağım.
Çıkın hepiniz çıksın, ben şeyden çıkayım hele kimsenin şeyini yapmayın.
Lan nerede?
Kenara kalk Mehmet.